Heh, başladı. Şimdi bakalım karşımıza neler çıkacak. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve bu yolculuğa adımımı atıyorum. Oyunu bilmiyorum, o yüzden beraber ya biraz sizi de yoracağım ama yapacak bir şey yok. Şimdi başladık yallah. Evet, şarkının güzelliği yalnız ayrı bir seviye. Hacı, heh, bu neymiş? Bunu alalım ve sağ elimizde tutalım şimdilik. Oğlum şu manzaranın güzelliğine bak be. Baba. Tabii şu çantayı bir yere bırakalım hacı. Tamam. Bir bakalım şu görüntüye. Ananı bacını. Oğlum bu ne lan? Çok güzel moruk. Al al. Al al. Ha, tamam. Şimdi evet. Bakalım bu evren nasıl bir yer? Hacı oyunun başında hayalet mayalet çıktı ama bilmiyorum artık, hayırlısı. Zaten ilk denemem. Tamam şurayı bir taram, şu çantayı bırakayım be. Heh. Lan oğlum çanta düşme efekti bile dinamikli ya moruk. Dur dur. Adamlar onun bile fiziğiyle uğraşmış. Şimdi şu, tamam şununla bir arayalım. Oğlum benim motosiklet nereye düştü ya? Ha koyacaksın ha. Allah çantayı. Tamam. Şimdi moruk. Oğlum şu görüntüye bak. Ananı bacını. <laughs> Dur dur. Tezgah olmasın. Şöyle temiz bir havamı da alıyorum moruk yani. Şu görüntüye adamlar yapıyor ya. Oğlum bu Japonlar zaten. Japonlar yapıyorsa Japonlar yapıyor. Şunu da ver. Tamam, aldık kargolarımızı. Şunu da alalım. Ver abi çantayı da. Heh. Allah ananı ananı an oğlum gitme. Ananı sikeyim, suya düştü. Ver. Tamam. Şimdi tamam. Nereye gideceğiz moruk? Dur bir. Bir bakayım şuradan. Şimdi diyor ki şuraya gideceğiz. Şehire doğru yol alacağız da bizim motor nerede acaba?
Oğlum burası tezgah bir yola benziyor ha. Neyse şuradan yardırabilir miyiz? Yardırırız her türlü. O kadar da yardır. Tamam. Ananı sikeyim, ne oluyor ya? Amına koyacağım ha. Evet. Şimdi dur. Ya Allah! <laughs> Ona kafa üstü çakılacağım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Dur dur dur. Heh, tamam. Oğlum oyunun fizik dinamiği o kadar gerçekçi ki yani hızımı alamayıp düşerim diye korkuyorum oyunda. Öyle bir oyun. Uf.